Hayvan sevgisi bambaşka bir duygu. Evlerimizde bizimle birlikte yaşayan hayvanlarımızın da sağlığını düşünmemiz gerekir diyoruz ve soluğu veteriner Behiye Gümüşkalem Dündar'ın yanında alıyoruz.
2002 hayvan mezunuyum, veteriner hekimim.
Hı hı.
2018'de tamamen sadece kedi ve köpek üzerine, sağlığı üzerine çalışmaya başladık.
Burada kaç kişiyle çalışıyoruz 2018'den beri?
3 kişi, bir hekim, bir hizmet işlerine yardım eden arkadaşımız var.
Hı hı.
Artı ben, 2 hekim olarak çalışıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Sadece evlerimizde baktıklarımız için değil, sokakta yaşayan canlar için de biliyoruz ki elinizden geleni yapıyorsunuz. Peki hastalıklar konusunda ne kadar bilgi sahibiyiz?
Hemogramımız bulunmaktadır. Wood lambamız, otoskopumuz bulunmaktadır.
Güzel. Hı hı.
Yani her türlü kan bakılabilmekte, genel cerrahi müdahaleler yapılabilmektedir.
Hı hı.
Ama kırık olduğu durumlarda ya da iç uzuvlardaki hasarları tespit etmekte zorlandığımızda belirgin noktalara yönlendiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Oradan istişare ederekten çözümcü olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Genel anlamda acil durumların hepsinde müdahale edilebilmektedir. Bizim için ağırlıklı olan dahili hastalıklardır. Dahili hastalıklarda çözümü bulunamayan zor ya da uzun süreçlerde burada aynı zamanda pansiyon hizmetleri verebildiğimiz için sürekli gözetim altında hayvanımızı da izleyerek, daha doğrusu yavrularımız diyoruz artık, hayvanlarımız da değil, yavrularımızı izleyerekten tedavi süreçlerini belirliyoruz.
Evet.
Atilla Bey'imiz vardır. Atilla Bey öğretmendir kendisi.
Hı hı.
Haftanın 2 günü sokak hayvanları beslemeye gider. Bu dağ bayır demeden, inanın ki hiç fark etmeden gittiği noktalarda bulduğu yaralı, kaza geçirmiş hastalıklı hayvanları her zaman için getirip tedavisini yaptırmaktadır. Ve tabii ki o da kendi çevresindeki bazı insanlardan yardım alarak. Tek başına kaldırılabilecek büyük değil. Gerçekten baktığınız zaman dayanışması gerekiyor.
Bir dayanışma gerekiyor.
Çünkü maddi anlamda külfet getiriyor.
Evet.
Yani bir hayvan değil, iki hayvan değil. Şöyle düşünün ki haftada 5 hayvan, 6 hayvan gibi düşünün.
Evet.
Sokaktan bir hayvanı sahiplenmek istediniz ve endişeleriniz var. Özellikle kediler ve köpekler için bakın nelere dikkat etmemiz gerekiyor.
En az hayvanımızın minimum 3 gün sahibinde olmuş olması gerekiyor.
Hı hı.
Herhangi bir kusması, ishali, sağlık sorunu var mı adına soruyoruz. Yemesine içmesine bir problem var mı?
Hı hı.
Yok ise ilk aşamamız iç ve dış parazit dediğimiz. İç, onlardan bize bulaşabilecek herhangi bir parazitel bir olay var mı? Dış parazit de bir pire keneye karşı yapılır. İlk aşamamız odur. Çünkü insan sağlığını korumamız önceliğimiz.
Evet.
Ondan sonraki aşamalarda Kedilerde ve köpeklerde belli viral hastalıklar var. Bu viral hastalıklar ölüme kadar götürebiliyor. Karma aşı dediğimiz, gençlik aşı dediğimiz o. Halk arasında bir sürü ismi var. İşte karma aşı diyorlar, gençlik aşısı diyorlar ama bizim için viral hastalıklar koruyan. İlk dönemlerde 1-1,5 ay kadar belirli süreçlerle, aralıklarla 2 haftayla, 3 haftayla aşılamalar yapıldıktan sonra yılda bir kez bunların yenilenmesi şeklinde tedaviler bitmiş oluyor.
Çok güzel.
Ama hiçbir zaman için direkt şu konuda mesela ben çok sertim. İşte bana parazit geçerse,
Hmm.
sadece kediden köpekten geçmiyor. Sebzeden de geçebiliyor, meyveden de geçebiliyor.
Evet. Evet, tabii ki.
Buna yani sizin kendinizi kediden veya köpekten uzaklaştırmanız, o canlılardan uzaklaştırmanız parazitten korunduğunuz anlamına gelmiyor.
Kesinlikle.
Ki beşeri hekimlikte de öneriliyor. Ben kendi ailemde kullanıyorum. Buradaki arkadaşlar da öyle. 3 ayda bir biz de antiparaziter, beşeride kullanılan antiparaziter ilaçlar kullanıyoruz.
Çok iyi.
Neden? Eğer böyle bir enfestasyonumuz varsa, sıkıntımız varsa gidersin diye. Sanki sadece hayvanlar yapıyormuş gibi şey ama aslında biz de iki bacak üzerinde yürüyen canlılarız.
Evet.
Çok farklı değiliz yani.
Çok doğru. Çok güzel.